Merhabalar, bugünkü dersimizde tablo, nesne ve şekil grafiği oluşturmayı işleyeceğiz. Bu konuda neler öğreneceğiz? Nesne ve şekil grafiği oluşturma, çetele ve sıklık tablosu oluşturmayı göreceğiz. Elimizdeki verileri tablo, nesne ve şekil grafiği şeklinde düzenleyerek bu verilerle ilgili daha kolay karşılaştırma ve yorumlama yapabiliriz. Şimdi aşağıda hazırlanmış tablo, nesne ve şekil grafiği ve tabloları inceleyelim. Nesne grafiği. Nesne grafiğinde veriler yerine günlük hayattan varlıkların resimleri kullanılır. Örneğin aşağıdaki gibi sevilen spor dalları için top kullanılmıştır. Müdür yardımcısı Adnan Bey, okulda açılacak kursları belirlemek için öğrencilere en sevdiği spor dallarını sordu. Verilen cevaplarla aşağıdaki nesne grafiğini oluşturdu. Şimdi bakalım nesne grafiğine. En sevilen spor dalları nesne grafiği başlığımız ve tablomuzu oluşturuyoruz. Spor dallarını altına yazıyoruz. Basketbol, voleybol, tenis, futbol. Öğrenci sayısını yapıyoruz. Şöyle ki her nesne dokuz öğrenciyi göstermektedir. Yani basketbol fotoğrafındaki şu sembolümüz bir, iki, üç, dört tane var. Yani basketbol öğrenci sayısı dört çarpı dokuzdan otuz altı kişi istemiş. Yani en sevdiği spor dalı basketbol demiş. Voleybol için bir, iki, üç tane var. üç çarpı dokuzdan yirmi yedi. Tenis ise bir, iki, üç, dört, beşten beş çarpı dokuzdan kırk beş. Futbol ise bir, iki, üç, dört, beş, altıdan altı çarpı dokuzdan elli dört. Adnan Bey nesne grafiğinden faydalanarak aşağıdaki şekil grafiğini oluşturdu. Şekil grafiğine bakalım şimdi hep beraber. Şekil grafiğinde nesne grafiğinden farklı olarak veriler yerine istenilen şekiller kullanılır. Örneğin aşağıdaki grafikte sevilen spor dalları yerine yıldız kullanılmıştır. Burada gördüğünüz üzere burada nesne olarak e, semboller, yani basketbolun e, simgesini koymuş, voleybol topunun simgesini koymuş, tenis e, topunun simgesini koymuş, futbolun futbol topunun simgesini koymuş. Şekil grafiğinde istenilen veya işte kullanılan e, bir yıldız, e, onun yerine bir şekil kullanılmış yıldız ve buradaki her yıldız da dokuz öğrenciyi temsil ediyor. Yani basketbolda bir, iki, üç, dört tane var. dört çarpı dokuzdan otuz altı. Voleybolda bir, iki, üç tane var. üç çarpı dokuzdan yirmi yedi. Teniste ise bir, iki, üç, dört, beş tane yıldızım var. dokuz çarpı beşten kırk beş. Futbolda ise bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. altı çarpı dokuzdan elli dört tane var.
En çok sevilen spor dalına baktığımız zaman basketboldan otuz altı, voleyboldan yirmi yedi, tenisten kırk beş ve futboldan elli dört var. O zaman en çok sevilen spor dalı futbol oluyor. En az sevilen, sevilen spor dalımız ise voleybol oluyor. Şimdi okul mevcudunu bulmak için e, basketbolu tercih eden, voleybolu tercih eden, tenisi tercih eden ve futbolu tercih eden kişilerin toplamı bizim okul mevcudunu verecektir. otuz altı artı yirmi yedi artı kırk beş artı elli dört yüz altmış iki. Yani burayı tercih eden yüz altmış iki kişi vardır okul mevcudumuz. Grafiklerdeki bilgilerden yola çıkarak çetele ve sıklık tabloları hazırlayalım. Her resim dokuz kişiyi göstermektedir. Öyleyse çeteleye her resim için dokuz çizgi çizmeliyiz. Buna göre çetele tablosunu yapalım beraber. Şöyle ki basketbol için biz aslında ne demiştik? Basketbol için otuz altı kişi var dedik. Yapmamız gereken çetelelerde bir, iki, üç, dörtten sonra yanına bir çizgiyle yapıp burayı beşlik olarak ifade ediyoruz. Yani yan çizgi bize bir bölükte diyelim, şuraya bir bölük diye ifade edelim, beş tane kişi olduğunu vurguluyor. Mesela beş, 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 beş dediğimizde burada yedi tane beş var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bir tane çizgiyle de otuz altı kişi yapıyor. Voleybolda ise dediğimiz zaman burada beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş ve yirmi yedi. Tenis ise beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Teniste baktığımız zaman kırk beş. Futbol ise beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli ve e, baktığımız zaman da elli dört oluyor. Biz bunların hepsini bir elli dört tane çizgiyle yapamayız. Çünkü en fazla çizgi sayımız beş olmak zorunda. Bundan dolayı her birini beşlik beşlik olarak ifade ediyoruz. Her resim dokuz kişi göstermektedir. Buna göre sıklık tablosunu yaptık. Şimdi en sevilen spor dalları sıklık tablosunu yapalım. Bunları da kişi sayısı olarak yazıyoruz. Basketbola otuz altı, voleybola yirmi yedi, tenise kırk beş, futbol ise elli dört olarak yazıyoruz. Bugünkü dersimizde tablo, nesne ve şekil grafiği oluşturma ve bunun aslında yorumlamayı öğrendik. E, nesne grafiğinde e, herhangi bir e, dalın fotoğrafının simgesini koyarak yapabiliyoruz. Diğeri ise şekil ve herhangi bir şekilde yapabiliyoruz. Daha sonra bunların biz kişi sayısını çetele tablosuyla ifade ettik. En fazla beş yapabiliyorduk. beşten sonra devam ediyoruz. beş, on, on beş gibi. Kişi sayısını da sıklık tablosunda yazıyoruz. Yani sıklık tablosunda kaç tane olduğunu sayı olarak ifade ediyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.